Ray ra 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 ray ra. Ra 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 ray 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 ra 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 ray. Ra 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 ray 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 ra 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 ra. Ra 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 ray ra ra ray ray. Ra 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 ray ray ra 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 ra. Koptu kıyamet, durdurun dünyamı. Başım dönüyor, durdurun dünyamı. Başım dönüyor, bir yanım cehennem, ah, bir yanım cennet. Bir yanım cehennem, ah, bir yanım cennet. Nasıl oldu bilmiyorum, koptu kıyamet, durdurun dünyamı. Başım dönüyor, durdurun dünyamı. Başım dönüyor, bir yanım cehennem, bir yanım cennet. Bir yanım kıyamet, bir yanım cennet. Nasıl oldu bilmiyorum, koptu kıyamet, durdurun dünyamı. Başım dönüyor, durdurun dünyamı. Başım dönüyor. Ra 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 Ray ra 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 ray ra ray. La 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 ra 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 ray ray ra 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 ra. Haydi arkadaşlar, bir beğeni, bir yorum, bir destek. Haydi kanalımıza. Haydi bakayım, haydi bakayım. Nasıl oldu bilmiyorum. Koptu kıyamet. Durdurun dünyamı. Başım dönüyor. Durdurun dünyamı. Başım dönüyor. Hoş geldiniz. Bir beğeni, bir paylaşım, bir yorum arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bir yanım cehennem, ah bir yanım cennet. Nasıl oldu bilmiyorum. Koptu kıyamet. Durdurun dünyamı. Başım dönüyor. Hoş geldiniz yeni gelenler. Bir paylaşım, bir yorum, bir destek, bir abone. Haydi hoş geldiniz. Nasıl oldu bilmiyorum. Koptu kıyamet. Durdurun dünyamı. Başım dönüyor. Ra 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 ra. Hoş geldiniz. Yeni gelenler hoş geldiniz. Bir beğeni, bir yorum, bir destek, paylaşım. Haydi bakayım. Pamuk eller cebe. Bu akşam yanıyoruz. Haydi bakayım. Ayağıma prangalar taktılar. Gözlerimi dağladılar, yaktılar. Yüreğimi benden söküp aldılar. O kadar biliyorum. <laughs> Ra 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 ra, sensiz iki gün. Ayağıma prangalar taktılar. Gözlerimi dağladılar, yaktılar. Yani fazla bilmiyorum, kusura bakma ama bildiğim kadar söyledim. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Yeni gelenler hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Arkadaşlar keyfimden söylüyorum bu akşam ya. Sıkıntı yok. Ra, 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 ra. No stars. Stress. Sağ ol. Hoş geldin. La ra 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 ra. Ra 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 ra. Ra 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 ra. Ra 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 ra. Hoş geldiniz yeni gelenler. Nasılsınız? İyi misiniz? Ayağıma prangalar taktılar. Gözlerimi dağladılar, yaktılar. Ra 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 ra, yaktılar. Ray ray ray. Çarmıha gerdiler sensiz iki gün. Ayağıma prangalar taktılar. Gözlerimi dağladılar, yaktılar. Ra ra ray ray ra ra ray, yaktılar. Çarmıha gerdiler sensiz iki gün. Hoş geldiniz yeni gelenler. Hayalle yaşarken gerçek dünyada zamanı içmişiz, haberimiz yok. Ra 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 da. Zamanı içmişiz, haberimiz yok. Hayalle yaşarken gerçek dünyada zamanı içmişiz, haberimiz yok. Ra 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 ra. Gerçek dünyada zamanı içmişiz, haberimiz yok. Hoş geldiniz yeni gelenler. Yeni gelenler, welcome from Turkey. Telefon çalıyor biliyorum. Kapandı.
Zamanı içmişiz, haberimiz yok. Sağ ol. Sen nerelisin Stres? Aleyküm selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Arkadaşlar bir beğeni, bir yorum, kanalımıza destek olursanız mutlu oluruz. Paylaşım yaparsanız mutlu oluruz. Beğeni yaparsanız, abone olursanız, pamuk elleri cebe atarsanız o kendiniz bileceğiz. <laughs> Yeni gelenler hoş geldiniz. Ra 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 ra. İzmir'e selam olsun arkadaşlar. Ra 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 ra. Ra'dan yanları. Ray ra ra ray ra ra ra. Sigarayı fazla içtik herhalde bugün. Ra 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 ray. Ray ray ra ra ray. Hoş geldiniz yeni gelenler. Kimler nereden katılıyor? Az biraz su iç. Sigarayı gene fazla kaçırdık. Neslihan hoş geldin. Yeni gelenler hoş geldin. Arkadaşlar bir beğeni, bir abone, bir paylaşım bize yeter. La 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 la. İyiyim Neslihan, sen nasılsın? Hoş geldiniz. Bir beğeni, bir paylaşım, bir yorum. Hadi bakalım. <coughs> İyi olmaya çalışıyoruz. <coughs> Bir de öksürüğümüz olmasaydı iyiydi. Kusura bakmayın. <coughs> Niye öksürük tuttuysa bizi. Hıçkırık tuttu beni, tuttu da kuruttu beni. Seni gidi zalimin kızı. Arkadaşlar şimdi yayını kapatıyorum, bir daha açacağım, tamam mı? Bekleyin. Bir telefon görüşmesi yapayım. Geliyorum şimdi. Hıçkırık.